Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Evet, bu videoda arkadaşlar size arkadaşlar tuzak yapmayı öğreteceğim. Evet. Arkadaşlar bugün bu videoda size tuzak yapmayı öğreteceğim. Sonuçta burada birazcık biliyorum. Ben bazılarını arkadaşlar yapacağım arkadaşlar. Bazılarını arkadaşlar düzelteceğim. Tamam mı? Yani söyleyeceğim size. Çünkü ben o tuzaklardan ben modlarda var öyle şeylerden. O yüzden yapamıyorum. Evet. Hemen şu haritaya girelim. Köyümüze gidelim. Hadi gidelim köyümüze köyümüze. Hadi gidelim köyümüze köyümüze. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Köyümüze. Videoyu izleyenler arkadaşlar tuzak yapmayı öğrenir. Bak bakalım. Ya bir köy koruyacak param yok mu ya? Hep ben koruyorum abi. Böyle şey olmaz olsun. Hadi gidelim. Hadi gidelim ormana ormana. İki videoda kamp yaptık. Yapacağım. Yok sevinin ön tekeri. Bu köyün hali ne? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Yok devenin nalı. Ya bu köy ne olmuş ya? Gül gibi köydü Allah. Allah arkadaşlar. Nereye gitti bu köylüler? Arkadaşlar neden gitti bu köylülere? Arkadaşlar bu köylüler nereye gitti ya? Arkadaşlar bana biri açıklamasını yapabilir mi? Yuh artık. Tamam arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Dur bak. Arkadaşlar bu arada bir haftadan falan sonra biz bir yere gidiyoruz. Videolar orada gelmeye başlayacak. Ve yanında da birisi olacak. Hadi gidelim ormana. Hadi gidelim ormana. Arkadaşlar bu golemler var ya o kadar güçlü ki. İnanılmaz çok. İnanılmaz güçlüler bu golemler. Var ya. Neyse arkadaşlar biz hemen tuzağa başlıyoruz. Aslında bu tuzak öbürkü videoda bir tane tuzak göstermiştim ama yeniden yapalım. Hemen. Arkadaşlar pardon. Çok özür dilerim sizden. Bize lazım olanlar.
Kızıltaş tası. Kızıltaş. Kızıltaş böyle bundan bir de fırlatçı tabii ki de. Ondan sonra bir tane şalter. Şalter lazım ve de TNT. İlk tuzağımızı arkadaşlar aktifleştiriyorum. Bir videoda da izleyenler arkadaşlar kendinden güzel tuzakları öğrenebilir. Tamam. Bunun içine TNT'leri koyuyoruz. Ondan sonra bu sistemi aktifleştirmek için şuraya geliyoruz. Şurasında hemen şunu koyuyoruz. Ondan sonra bunu koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, şalter lazım değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlarınızı böylece trolleyebilirsiniz. Ben şu an bundan bir tane yaptım ama siz 3 tane yapın, tamam mı? Anlaştık mı arkadaşlar? Siz 3 tane yapın. Şöyle buradan şimdi size arkadaşlar onu nasıl 3 tane yaparız onu öğreteceğim. Yani siz benden bazı şeyleri benden öğrendiniz arkadaşlar. Bunu saklamayın benden. Yani arkadaşlar yani. Yani bir zahmet size like atın. Arkadaşlar hemen şöyle yaptık mıydı? Arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Ondan sonra arkadaşlar şunu alıyoruz. Şöyle şöyle diyoruz. Ve ortasına alalım. Şöyle koy. Ondan sonra şöyle. Ve bunların içine tabii ki de ne koyuyoruz? TNT. Bu sayede iki tane tuzağımızı yapmış oluyoruz. Evet. TNT'ler nerede? 3 tane. 3 blok bir TNT alalım. Ondan sonra arkadaşlar merak etmeyin. Arkadaşınızı öldürebileceksiniz. Trollemek isterseniz. Arkadaşlar ondan sonra şimdi geliyorsunuz buraya. Evet, şunu alıyorsunuz. Yazıyorsunuz ki şunu yazıyorsunuz.
B A V Elmas yazıyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bedava elmas yazıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. O gelince arkadaşlar şurada bir tane şey. Arkadaşınız gelince siz arkadaşlar şurada bir tane delik açıp orada saklanmanız lazım. Ondan sonra arkadaşınız gelince koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 TNT birden geldi ve patlattı. Böylelikle bir tuzağımızı yapmış oluyoruz. Şimdi ikinci tuzağımıza geçelim. O şimdi burada yok ama ben size bunu anlatacağım. Yok. Bu değilmiş ya. Neyse hemen. Nerede? Bir tane şey var arkadaşlar. Orada uçak yapıyorsunuz. Size vakit taşıyoruz. Oradan bir videosunda uçak yapıyor. Evet. Arkadaşlar o vardı ya arkadaşlar bir tane blok. Hem de çimen blok ama küçük tuzaklı. Vardı ya, böyle koyuyorsun, kesin içine düşüyorsun. İlk önce onu koyuyorsun arkadaşlar. Mesela onun yerine ben şunu alayım. Evet. Siz de elinize blok alıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar siz blok alıp şuraya bağlıyorsunuz. Bağlıyorsunuz. Ondan sonra bunu koyuyorsunuz. Siz buradan arkadaşlar geliyorsunuz. Bakın siz şuradan gel. Videoda arkadaşlar size 3 tane tuzağımızı tanıtayım. Ondan sonraki video. Arkadaşlar şimdi şöyle.
Arkadaşınız geldiği anda şunu açıyorsunuz. Arkadaşlar arkadaşınız içine düşüyor. Siz de buradan arkadaşlar bir şey yapıp oradan kaçıyorsunuz arkadaşlar. Geri kaçıp. Ondan sonra arkadaşlar siz şurayı kapatıyorsunuz çabukça. Ondan sonra arkadaşınız tuzağın içinde kalıyor. Neyse arkadaşlar birazcık da ne yapalım? Başka tuzaklar da göstermem lazım size benim. Ama size bir tane daha tuzağımı tanıtmak istiyorum. O yüzden arkadaşlar hemen şundan alalım. Nerede bakalım arkadaşlar şu. Ben tuzakları arkadaşlar bu arada kendim buluyorum. Biliyorum, düşünüyorum. Böyle tuzaklar buluyorum. Halılar nerede acaba? Ah, halılar. Halıları geçmişiz. Köyün tarafta yok. Köyün burada. Şöyle bir şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar şu an benim dediklerimi yaparsanız arkadaşlar tuzak yapabilirsiniz. Acaba doğru mu yapıyorum şu anda? Şimdi arkadaşlar hop şöyle yaptık mıydı? Aa, bir şey geldi. Bu çok güzel olacak bu tuzak. Kesinlikle bu tuzağı tavsiye ediyorum yapmanızı. Şurada bedava vermesi. Ondan sonra arkadaşlar burayı kum bloklarla kapatıyorsunuz. Bilmiyorum olacak mı? Ben size bunu anlatacağım ya. Arkadaşlar şöyle bir şey koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şuradan bir yok. Bir tane tuzağım var, çok uzun sürer ya o. Neyse arkadaşlar bu sizin için yapacağım ben o tuzaktan. İlk önce bize lazım olan şey şart. Ben bu arada televizyonda görmüştüm bu tuzak. Bu tuzağı. Şimdi yaptığım tuzağı televizyonda görmüştüm. Öbürünü arkadaşlar televizyonda görmemiştim. Hangi okul isterseniz alabilirsiniz. Game Mode'dan. Şunu da alalım. İlk önce bize lazım olan şey kızıltaş. Kızıltaş var mıydı? Evet. Kızıltaş tozu. Ondan sonra bu galiba bu. Bir de bu lazım. Evet.
Bunu bir daha da yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben televizyonda Sincap Aktaş yazıp arkadaşlar orada tuzaklı yarış var. Tuzak kuruyorsunuz. En tuzak kuruyor. Yani beğendi kazanıyor. Aa, böyle olmadı. Nasıl yapıldığını da biliyorum. Neden böyle oldu? Neyse arkadaşlar ben size böylece tanıtayım. Koyuyorsunuz. Ve arkadaşlar şunu da şuraya koyalım, lazım değil zaten. Evet. Bundan arkadaşlar bana bir slok lazım ya. Neyse ben envanterimi şöyle okla doldurmak istiyorum. Acaba yeter mi bu kadar? Bir bakalım. Evet tam yetiyor tam. Bir bir arkadaşlar bunları koyacağız. Yani neden fırlatmıyor bu okları? Arkadaşlar acaba bir yanlışımız mı var? Bir tane ok fırlattı ama. Hı. Aa, bir tane fırlatıyormuş. O zaman arkadaşlar niye böyle fırlatıyor? Ben şimdi anladım. Bunları koymadık doğru ya.
Buldum arkadaşlar. Siz diyorsunuz ki arkadaşınıza, abi burada durur musun? Şunun içine gir abi. Seni zengin yapacağım diyorsunuz. Ve o buraya dur. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Söylüyorsunuz tabii. Ve ona böyle bir vur vur. Ama ben bilmiyorum nasıl yapıldığını. O yüzden sizden çok özür dilerim. Bu videoda bazı bazı tuzakları öğrendiniz. Benden birazcık tuzaklar var ve hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Öbür videoyu birazdan açacağım ama akşam hazır olur iki tane video. Hoşçakalın. Bay bay.